Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. ALFAS Enerji hissemizle beraberiz. Arkadaşlar dediğim ufak bir çıktı yani yaklaşık olarak da yani bu videoyu izleyenler, yani bir önceki videoyu izleyenler şu şekilde 107 noktalarından alan varsa ise arkadaşlar şöyle %4'lük bir yükselişe veya şurada sattıysa falan da %8'lik bir artışa tanık olmuştur. Çünkü ben burada arkadaşlar şuradaki çok RSI'dan bahsetmiştim. Fena bir şekilde düştü. Buralar fırsat olabilir demiştim. Keza bu tepki yükselişinden de bahsetmiştim. Acaba bir tepki gelebilir mi? Evet geldi. Az da olsa bir tepki geldi arkadaşlar. Şu şekilde bir 116 direncine kadar gittiği oldu. Ve sonra tekrardan bu şekilde 112.4'te kapanış yaptı. Arkadaşlar bundan sonra bakalım hani yeşile dönmesi için şöyle buy sinyal hareketinin gelmesi için en azından şöyle 115 ve şöyle 117'li civarlara yakın ve oralarda seyretmek lazım arkadaşlar ve düşmemesi gerekir. Ufaktan da şöyle bir direnç çalışması yaparsa tekrardan dönmüş olabilir arkadaşlar ama şu anlık hala bir saatlikte sıkıntıların geçmediğini görebiliyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.